Merhabalar, bugün sizlerle zeytin ezmesi yapacağız. Hem yeşil zeytinle hem siyah zeytinle yapılabilir. Ben de yumuşamaya başlamış yeşil zeytinlerim vardı. Şöyle bir orta boy kase onu hazırladım. Çekirdeklerinden temizledim. beş tane cevizim var. Yarım limonum var. Yarım çay kaşığı karabiber. Şöyle bir iri boy diş sarımsağım var. Çeyrek e, çay bardağı da sıvı yağım var. Şimdi yumuşayanlar zaten kolay çıkar böyle. Çekirdekleri. İçinde çekirdek bırakmamaya çalışın. Çünkü robotta çekeceğiz. Ondan sonra bıçaklarına zarar verir. Direkt atalım çekirdekleri böyle temizleyelim. Zaten bakın yumuşamış, çok kolaycacık çıkıyor çekirdekler. Çıkmayanları bıçakla temizleriz. Böyle bir kase zeytinimizi temizleyeceğiz. Ondan sonra yapımına geçelim. Şimdi önce cevizlerimizi ve sarımsaklarımızı atıp onlar bir tur çevireceğiz. Sonra diğer malzemeleri katacağız. Tamam. Şimdi zeytinlerimizi katıyoruz. Sonra limon suyumuzu, sonra karabiberimizi, sonra da yağımızı. Evet, şimdi biraz daha çevirelim. Bir bakalım olmuş mu? Böyle kenarlarını kenarlarını içine düşürüyoruz. Bir tur daha çevireyim. Olmuş zaten. Tamam, şimdi kavanozlayalım. Evet, şimdi bunu kavanozluyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir ezme oluyor. Hem zeytinlerimiz araya gitmiyor, ziyan olmuyor. Hem de her yerde kullanabilirsiniz. Mesela soğuk sandviç yapıyorsunuz. Sürün ekmeğin üzerine. Sonra üzerine marul, peynir ne isterseniz koyun. Hatta tost yaparken yine ekmeğin üzerine sürün. Salça falan sürmeden önce ya da ketçap. Çok lezzetli oluyor. Normal kahvaltıda bir dilim ekmeğin üzerine sürün, yiyin.
Her zaman yiyebileceğiniz kahvaltılarda çok lezzetli bir ezme bu arkadaşlar. Şimdi bunu doldurdum. Üzerine de ben birazını alayım geri, kahvaltıya koyarız kalanı. Şimdi üzerine ben biraz sıvı yağ koyuyorum bozulmasın diye. Böyle. Sonra da ağzını kapatıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Çok güzel bir zeytin ezmesi. Hadi afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğeni butonuna basın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.